Arkadaşlar üç bir skor dokuz elli orandan hala vurmaya devam ediyoruz. Şu an canlı devam eden maçımız var artık arkadaşlar. Porto maçı. Tekrar skoruna bakalım. üç bir skor dokuz elli arkadaşlar. Dediğim gibi bu skordan da gelebilir. Alt da gelebilir, üst de gelebilir arkadaşlar. Burada herhangi bir tercih almıyoruz. Bizim sadece burada almamız gereken ilk yarı üç bir favori olan takım galibiyeti ve ikinci yarı arkadaşlar galibiyeti. Burada canlı olan maçlar arkadaşlar özellikle canlı oynayın. Size dediğim gibi özellikle canlı oynayın. Maç bir birdi arkadaşlar. İlk yarıda. Dakika otuz ikide oldu. Buradan tekrar biz bahisimizi aldık. Porto'nun ilk yarı galibiyetini veya deplasman gol atarından arkadaşlar. Sorun yok. Sistemimiz devam ediyor. Hatta e, Sporting maçından arkadaşlar güzel para bulduk. E, bin sekiz yüz liraya yakın bir para bulduk arkadaşlar. Çünkü burada gol kırk üçte geldi. Ve biz dakika kırktan sonra arkadaşlar golün gelmesine üç dakika veya dört dakika kala üç dört kupon birden yaptık. Ee, ilk yarı sıfır beş üstüne. Özellikle bu oranları arkadaşlar takip etmenizi istiyorum. Buradan canlılardan güzel maç kazanabilirsiniz. Şöyle bir sorun var arkadaşlar. dokuz elli olan oran, örneğin bu akşam Bayern Münih oranıydı. Dün akşam skoru üç bir skoru dokuz elli arkadaşlar. Bunu dokuza çektiler. Maç sıfırdan bir bitti. Bunlar arkadaşlar maç başlamadan önce tekrar bakmak zorundasınız. Yani bir gün önce böyleydi de biz kombine koyduk mesela, bizim kombini de yatırdı. Maalesef. Yani benim için sorun mu? Sorun değil. Sizin için sorun olmasın arkadaşlar. Dediğim gibi canlı maçlardan zaten bunu mislisiyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Ben size e, on beş maç, bazen on iki maç, bazen sekiz maç kuponlar gönderiyorum arkadaşlar. İsterim ki bunu ikiye üçe bölesiniz. O şekilde oynayasınız. Yahut içinden arkadaşlar sadece canlı maçları seçin. O şekilde oynayın. Ee, bir sürü oran şikesi veriyoruz arkadaşlar size. Ee, tekrar güncel karşı gol var oran şikemiz geldi. Ee, en güncel şeklinde atacağım size. İlk yarı sıfır beş oran şikemiz devam ediyor. Sadece bugün e, Arap liglerinde, liglerinde takıldı arkadaşlar. Arap Ligi'nin iki maçın arka arkaya takıldı hatta. Onun dışında o da geliyor. Onda da sorun yok. Hatta arkadaşlar onları e, dediğim gibi ilk yarı sıfır beş üstü olan maçta canlılarda tercih edebilirsiniz yani. E, o sistemi canlılarda mesela uygulayın. Dakika yirmi yirmi beşten sonra oranlar bir yirmi yerine bir yirmi beş yerine arkadaşlar. Oralarda bir altmış, bir yetmişlere kadar çıkıyor. Bazen hatta e, üç küsurdan aldık bu akşam Sporting maçını.
iki, iki yirmi beşten orandan iki yirmi beş orandan basmaya başladık. üç yirmi sanırım üç yirmi ya da üç otuzdan falan aldık herhalde en son. üç kırktan falan da almış olabiliriz. Ee, çok güzel oranlar yakalanıyor. Bize yani bin yedi yüz bin sekiz yüz lira net kar getirdi sadece o maç arkadaşlar. Daha sonra Porto maçından, evet bu akşam Porto maçından aldık. Güzel paralar. Yani bizim işimiz aslında burada arkadaşlar canlı maçlarda seçip canlı maçlarda oynamak. Karlsruhe maçında ilk yarı sıfır beşten hemen maç başlamadan aldık. Sonra devamında karşı gol varlardan aldık. Yani size verdiğim oran şirketinin arkadaşlar özellikle karşı gol varlarda deneyin. Yani kombine yapmaktan ziyade onlarda denerseniz çok daha iyi olur. Ee, bu arada arkadaşlar e, üç bir skor oranı dokuz olduğu zamanlarda o maçları bence pek e, girmeyin. Şöyle taraf o maçlarda sürpriz çıkma ihtimali çok daha yüksek oluyor arkadaşlar. yüzde elli yüzde elli. üç bir skor dokuz olduğunda arkadaşlar. E, sadece bu akşam Bayern Münih için geçerli değil bu. E, daha önce baktığım birkaç maçta da var arkadaşlar. E, oran dokuz olduğunda maçlar sürprizden gelme ihtimali de var. O yüzden özellikle bakın arkadaşlar, maçlar başlamadan önce dokuz elli oranlara iyi bakın arkadaşlar. Özellikle canlı maçlarda değerlendirip para kazanmanızı isterim. Dediğim gibi arkadaşlar karşı gol var oranımız güncellendi. Ee, ona ekstra bir sistem daha ekledik. Garantiye bağladık. O sistemi de sizle paylaşacağız arkadaşlar. Bu akşam o videoyu hazırlayamasak bile yarın hazırlamış olacağız. Çünkü bu akşam için e, yeni sistemlerin hazırlan, hazırlanış kuponları var arkadaşlar. Onları hazırlamamız lazım. İnşallah sizler de arkadaşlar güzel paralar kazanmaya başlarsınız. Lütfen sadece bizi e, verdiğimiz oranları arkadaşlar sadece takip etmekte kalmayın. Bunları bece yani yapabiliyormuşum yap ya da yapamıyor muyum diye oranları kaydedip deneyebilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan bir yerleri bize uygulama üzerinden arkadaşlar yazabilirsiniz. <clears throat> Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşürüz. Dediğim gibi size karşı gol var e, oranı en güzel şekilde videosunu arkadaşlar ya bu akşam ya da yarın sabah yüklemiş oluruz. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Bir yandan da aklım, kusura bakmayın, e, Porto maçında o maça şu anda sizle beraber tekrar bakmak istiyorum. Ha, arkadaşlar şöyle şu maçı özellikle seçmiştim. Benfica maçı arkadaşlar. E, size eğer herhangi bir aksilik olmazsa pazar günü canlı yayınımız olacak. Size bu maçın niye bir sıfır bitmediğini, e, canlı maçlarda nasıl bahisler yapıldığını en ayrıntılı şekilde anlatmaya çalışacağım.
Güzel bir yayın olacak bence. Pazar günü görüşmek üzere. Canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.